Her şeyin değiştiği, avdan önceki sessiz bir an vardır. Yakından izlerseniz avcılar sırlarını açığa çıkarır. Sakin moddan katil moduna geçen minik düğmeler gibi. Bugün hayvanlar alemindeki bu av öncesi davranışları çözüyorum. Önce sıfırlama. Aslanlar hareketsizleşir, leoparlar hareketsizleşir, kulakları döner, kuyruk dengeye dönüşür, göz bebekleri genişler, bıyıklar öne doğru uzar, mesafe ölçer, çitalar nefeslerini yavaşlatır. Kalp atışı hazırlanır ama hareketler küçülür, rüzgarı tararlar. Vücut hizalanır, omurga kıvrılmış, omuzlar alçak, ayak izleri sessiz. Kurtlar sessiz kontrol yapar. Ekip aralığını daraltırlar. Kafalar eğilir, ses telleri kapanır. Bir dizi bakış bilgi taşır. Baykuşlar kafalarını sallar, paralaks. Mesafeyi üçgenlerler. Şahinler tüylere bakım yapar, pençelerini esnetir. Kuyrukla kontrol sağlar. Yılanlar dillerini hızlı sallar. Kafa donar, ısı çukurlarını hizalar. Kilitlenme. Zıplayan örümcekler ön bacaklarını kaldırır. Gözlerle derinliği kalibre eder, sallanır. Ağ örenler iplikleri çeker. Yarasalar ekolokasyon sesini düşürür, fısıltı sonarı. Köpek balıkları seyirden gizli vitese geçer. Ağız hafif açık, vücut sertleşir. Orkalar spy hop yapar. Roller belirlenir. Engelleyici, sürücü, yakalayıcı. Sessizlik plan kilitlenir. Ahtapotlar renkleri nötrleştirir. Doku pürüzsüzleşir. Kollar açılır, vantuzlar örnek alır, hareket patlaması. Peygamber develeri yaprak gibi sallanır, sonra donar. Yusufçuklar ön uçuşlarla kasları ısıtır. Sıfırlama, bilgi toplama, taahhüt etme, duyusal kazanç yükselir, gereksiz hareket kapanır. Sistemler senkronize olur. Bu kararlılıktır. İşte sır. Avcılar hızlı başlamaz, onlar hassas başlar. Hareketsizliği, mikro ayarlamaları, sessizliği izleyin. Av işte orada gerçekten başlar. Bir kedinin donduğunu gördüğünüzde, bir baykuş kafasını salladığında, bir kurdun aşağı baktığını gördüğünüzde, bir planın kare kare yüklendiğini izliyorsunuz. Ve yüklendiğinde dünya tek bir karara daralır. Şimdi.